Bütün bu hadisatın dönüp dolaşarak varacağı yer Türkiye'nin yeniden büyümesidir. Kürt hareketinin de kader perspektifinden hikmeti şudur ki, Kürt'le Türk'ün kardeşini temin için dinden başka hiçbir imkan yoktur. Yol yaptım, fabrika yaptım, havaalanı yaptım, bunlar boş. Ancak iman kardeşliğidir ki bu kavgayı kökünden kurtur. O PKK'lılar Türkiye'yi daha fazla Müslümanlığa meylettirmeye memurlar. Onların hareketinden hasıl netice bu olacaktır. Onların matlubu asla gerçekleşmeyecek. İslam'ın en müterakki devri önümüzdedir. Bugünlerin böyle PKK hadisesi gibi hadiselerine bakarak sakın bedbin olmayın. Allah kahır içinde lütuf halk eder. Rusya topsuz tüfeksiz yıkıldı. Ben 70'li yıllarda Rusya 2000 yılını göremeyecek dediğim zaman kimse bana inanmıyordu. Amerika'nın da daha 20 sene 30 sene ömrü kalmadı. O da yıkılacak. Bizi beğenmeyen Avrupa Birliği de biz daha girmeden yıkılacak. Dünyada iki güç kalacak. Biri Çin, biri Türkiye. Çin Yahudi güdümlü olacak. Siyonizmle İslam kalacak. Siyonizmin karargahı Çin olacak, İslam'ın karargahı Türkiye olacak. Hiç şüphe etmiyorum. Siz gelişecek büyük Türkiye'nin öncü neslisiniz. Ben hayatımı kısmen kışta, kısmen ilkbaharda yaşadım. Bu Müslümanlar için ilkbahar, ehli küfür için sonbahardır. İslam'ın yazını görür müyüm, görmez miyim? Hiç mühim değil. Siz göreceksiniz. Yolunuz alnınız gibi açık olsun. Allah'a emanet. Allah'a emanet.